Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Sabahtan kuşlarımızı inceden bir yemlemiştim. Şimdi içlerinden hazır olan şu ballımızı kaldıracağım. Kocaeli'nden İlhan Köseoğlu abimin bana hediye ettiği bir kuştu. Gençken çok güzel hareketler yaptı. Şu anda iki kanadında. Yani yavru kanatlarından <laughs> kurtuldu. Tam bir çekim yapacağım arkadaşlar. Kalkışından inişine kadar kesintisiz bir çekim yapacağım. İnşallah beğenirsiniz. Bakalım uçacak mı bugün? Saat şu anda tam tamına 4 arkadaşlar. Saat şu anda tam tamına 4. Dediğim gibi kesintisiz bir çekim yapmayı planlıyorum. İnşallah muvaffak olurum. Muvaffak. Nereye dursak güneş karşımızda. Ne tarafa dursak? Şu taraf sanki daha iyi. O tarafa da dursak olur. Bakalım. Tam bir performans. Yani saat şu anda 4. İşte örnek veriyorum. Video yarım saat mi sürüyor? Bir saat mi sürecek? <coughs> Video kaç dakika sürüyorsa o kadar uçmuş oluyor arkadaşlar. Öyle hesaplayın. Video kaç dakika sürüyorsa o kadar uçmuş oluyor. Öyle hesaplayın. Kuşumuz gezimli bir kuş. Geniş uçuyor ağırlıklı olarak. Ha, bilmiyorum Hacı Baba. Evet, çöp atmışlar oraya. Çöp uzakta kalıyor ya, üşenmişler demek ki. Heyecan yapma, heyecan yapma. Heyecan yaptı. Kanat sesini duyunca heyecan yaptı. Bize güzel hareketler çıkart oğlum. Hadi be. Erkek arkadaşlar. Kuşumuz erkek. Ve dediğim gibi eke kanadında uçuyor. İnşallah beğenirsiniz. Tam bir çekim yapacağım. Pausa falan almadan. Saat şu anda dediğim gibi 4 dedim başlarken. Artık kaç dakika uçarsa göreceksiniz yani. Eksisini fazlasını göreceksiniz. Hava yine güzel. Bir bahar havası var. Ama bu insanları ve hayvanları, özellikle kuşları falan çok etkiliyor. Çok kuşum öldü bu sene. Bu havaların bir açıp bir kapatmasından dolayı çok kuşum öldü. Yani kuşlar çok rahatsızlandı bu sene. Yani Marmara bölgesinde bu sene kuşları yaşatamadık ya.
Bu bölgede, Marmara bölgesinde kuşları yaşatmak gerçekten çok zor. Sıkıntı. Bakın bayağı geniş uçuyor arkadaşlar. Kameradan belki göremiyorsunuz da belki de. Güneş şu anda karartıyor gerçi kamerayı ama. İyisiyle kötüsüyle tam bir çekim yapacağım inşallah. İnşallah beğenirsiniz. Orada kuşlarımız bir şeyden ürktü. Yani üvekten ürküyorlar. Kumru üstüme doğru geliyor şu anda manyak. Adı Çakal arkadaşlar. Bu kuşumuzun adı Çakal. Adını Çakal koyduk. Neden Çakal koyduk? Bunun ismini eşim koydu benim. Sevgili Hanım koydu. Hedefe buradan geliyor, buradan geliyor. Bakın şu anda buradan geliyor. Bakın. Hop. Kıvrıl da gel. Maşallah maşallah maşallah. Arkadaşlar şu binanın üstüne bir tane daha koydu. Fişek tutarken. Efendime söyleyeyim buradan geliyor. Benim durduğum noktadan geliyor. Farklı şekillerde atıyor kuş. Atımları farklı. Nerede? Bakın şu anda burada. Her yerden geliyor hedefe. Her yerden. Değişik stillerde geliyor. Bazen atlayarak geliyor. Bazen kıvırarak geliyor. Bazen böyle savaş uçağı gibi kendini alçaltarak böyle yarasa gibi geliyor hedefe. Çok değişik yerlerden ve değişik şekillerde geliyor. Dolayısıyla eşim de bunun adını Çakal koydu. İnşallah uzun uzun yaşar. Biz de çok seyrederiz bunu. Başına bir iş gelmez. Çünkü bu sene kuşlarımızı Atmaca ve Gökdoğan da çok yedi. Hiç eksik olmadı. Hatta kanalı takip edenler biliyor. Şu kırmızı uçum kümesimde beyazlar vardı. Beyazların hepsini yedi Atmaca ve Gökdoğan. Bakın düşerek geldi şimdi göktaşı gibi. <coughs> Yani hedefe atımlı da geliyor. Böyle biraz önceki gibi düşümlü de geliyor. Kafasını böyle kıvırarak da geliyor. Kargaların içine girdi. Kargaların kanat seslerinden heyecan yaptı galiba. Yapma oğlum öyle şeyler ya. Boş işler onlar. Hedefte yapacaksın, hedefte. Öyle puan alamayız. Puan yazdıramayız. Kimse bizi tebrik etmez öyle hareketler yaparsan. Aslan parçası. Nerede gören var mı kuşumuzu? Diyorum ya arkadaşlar, kuşumuz geziyor. Bakın burada şu anda. Ulan bu bizim kuşa da benzemiyor. Yok lan, bu posta gibi bir şey.
Çakalı kaybettik. Çakalı kaybettik. Gören var mı arkadaşlar? Çakal neredesin? İzini kaybettik kuşun. Ya buranın da böyle sıkıntısı var. İşte arkadaşlar bakın. Şimdi manzaram böyle güzel ya. Bak vallahi billahi kaç zamandır burada kuş uçurtuyorum. Bak geliyor. Düşerek geldi binanın üstünden. Eğit. 4. Yanlış saymadıysam. 5. Aslanım benim be. Bana böyle gel be. Severim seni be. Severim be. Severim seni be. Gördünüz değil mi? Binanın üstünden atlayarak geldi. Şimdi sağımızdan geldi. Tatlı bir izlemesi tatlı arkadaşlar. Yani böyle rutin bir kuş değil yani. Hedefe sürekli geldiği nokta belli olan, kaç fişek tutacağı belli olan bir kuş değil yani. Böyle sürprizlerle, değişik hareketlerle, bakın şu anda alçaltarak geliyor. Zevkli bir kuş. İzlemesi zevkli bir kuş. Maşallah, subhanallah, gençken de buna benzer hareketler yapıyordu. Çok kişi bu kuşumuzu biliyor, seyretti. Bu kuşumuzun en büyük özelliklerini, kuşumuzun özelliklerini anlatayım arkadaşlar. Bu kuşumuz seyisini yormuyor abiler. Seyisini yoran bir kuş değil bu kuş. Yani işte sıka gireyim, sağa sola düşeyim. Efendime söyleyeyim. Başka oyun kuşunun bize hedefte, bakın buradan kıvrılarak geldi. Hedefte hedef sıkıntısı yok kuşun. Hedefçi kuşumuz. Yani seyisini yormayan bir kuş bu kuş. Muayyer bir kuş yani. Sizi yormaz arkadaşlar. Bu soylar sizi yormaz. Kocaeli'den İlhan Köseoğlu abimin bana hediye ettiği bir kuş dediğim gibi. Beslemesi, uçurması muayyer bir kuş arkadaşlar. Böyle gözü çok yükseklerde olmayan, bu işten zevk alan, oyun kuşunun işini sadece zevk için yapanları tatmin eder yani. Kuşumuzun diğer özelliği biraz önce de bahsettiğim gibi kuşumuz hedefe farklı noktalardan geliyor. Farklı farklı şekillerde geliyor. Bakın şu anda arkamızdan ağrı geliyor. Güneşten doğru geliyor. Bakın görebilecek misiniz?
Hedefe farklı noktalardan farklı şekillerde geliyor. Dolayısıyla çok zevkli bir kuş. İzlemesi de çok zevkli bir kuş. Bakın. Az kala tele girecekti. Şu anda siz de gördüğünüz gibi video 9:50'de 10. dakikada kuşumuz 10 dakikadır uçuyor. Direkt kuşun içinden kaldırdım kuşu. Yani onun ilk 10 dakikada genelde kuş uçuran arkadaşlarımız, abilerimiz biliyorsunuz ilk 10 dakika tek başına uçurtuyor, kanat sallattırıyor ama biz ona o imkanı vermedik, müsaade etmedik. Direkt kuşun içinden kaldırdık ve uçurduk. Tabii bu bir oyun kuşu için artı bir konu. Kuşun içinden kuş kaldırmak yarışmalarda falan da olsun artı verir yani kuşunuza puan verir. Zor bir iştir yani. Bunu da göz ardı etmeyelim lütfen. Bu işi de göz ardı etmeyelim. Bak geliyor, kıvrılarak geliyor. Bakın hop. Tam bir çekim yapacağım arkadaşlar. Videoyu pause almadan iyisiyle kötüsüyle inşallah beğenirsiniz kuşumuzu. Bakın buradan geliyor şimdi de bakın. Bakın. Biz buna boşuna çakal demedik. Her yerden geliyor. Hedefi her yerden dövüyor. Bakın buradan kıvrılarak geldi. Hop. Ne oldu, yoruldun mu? He? Kızmış da galiba arkadaşlar. Kanat hareketleri böyle şap şap yapıyor. Kızma belirtileri de var. Bakın üstüme doğru geliyor şu anda. Öyle insandan falan da çekinmez yani. Yanınızdan geçer, fişeğini tutar, basar tutar fişeğini. Kafasına koysun yeter ki. <coughs> Ben videoyu doldurmak için sizin canınız sıkılmasın diye çene yapıyorum. İnşallah sıkılmazsınız. Kafanızı ağrıtmam. Geldi. Maşallah maşallah. Altılı. Yedili. Eğit.
Aferin, aferin oğluma. Arkadaşlar bir de kuşumuz erkek yani. He. Yani dişi, eskiler dişinin yaptığı performansı adam yerine koymazlar. Erkek kuşun oynamasına bakarlar. Kuşumuz üstelik erkek. Kuşumuz üstelik erkek. Bunu da göz ardı etmeyelim lütfen. Dişi kuş genelde oynuyor arkadaşlar. Yani insanlarda da öyle. Jimnastikte mesela en başarılı cinsiyetler bayanlardır jimnastikte. Esnektir çünkü yani dişiler, bayanlar esnektir. Vücut itibariyle, yapı itibariyle. Kuşumuz üstelik erkek arkadaşlar. Hava güzel olduğu için böyle bir çekim yapmaya karar verdim. Normalde yorgundum. Uykusuzum. Bakın attı. Nasıl attı görüyorsun değil mi? Kendini değişik bir şekilde bırakma usulleri, stilleri de var. Taş gibi böyle düşme usulleri de var. Hedefe uzaktan kitlenme, radara kitlenir gibi kitlenme usulü de var. Kafasını kıvırarak hedefe saplama usulü de var. Uçarken böyle bir anda kafasını kıvırıyor. İnşallah bu konuştuklarımı, anlattıklarımın örneklerinde bakın. Yakından seyrederek bize en güzel hareketlerini bugün sergiler inşallah. Çok güzel bir anı kalır. Uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Bakın orada oynadı. Niye böyle yaptın aslan erkek, niye böyle yaptın? Niye orada oynadın? İnşaatın üstünden geçiyor şu anda. Yoksa başka bir kuşu mu? Anlamadım ki. Anlamadım. Oralarda bir tanesi oynuyor ama bizim kuşumuz mu başka bir kuş mu anlamadım. Geliyor geliyor manyak. Bizim kuşumuz ya. Adam manyak, gözlerinden belli. Aha yok, o başka bir kuşmuş. Geldi. Çakal geldi. Maşallah. Oğlum yeter be. 15 dakika oldu yeter. Adam olana çok bile uçtun. Bence yeter yani.
Bak çok yakın uçuyorsun kargalara. Kargalar gözünü oyar bak, ben sana söyleyeyim. Martılara, kargalara gözün kara. Hiçbirinden çekinmiyorsun. Anladık da yazık edersin kendine. Harcarlar seni. Ballı. Çakal. Bakın geliyor. Atarak geldi. Maşallah maşallah. Dörtlü çıktı. Abiler hesaplayın işte yani burası kaç metre? Şu benim bina kaç metre? Orada patladı. 10 metre desem bir 10 da üstüne koyuyor. Bir 20 metre fişek tutuyor işte kuş. İnmeye çalışıyor. Finalde de hedefine inerse bizi üzmez. Gelir buradan geldi. Mutlu oluruz yani. Mutlu edersin bizi. Hedefine inersen, hedefin tam ortasına inersen mutluluktan ölürüz yani. Saçma sapan bir hareket yapmadan hedefine gelirse mutluluktan ölürüz. Bak yine geldi, binadan atlayarak geldi. Sert geldi. Dörtlü beşli çıkıyor abiler, görüyorsunuz. Yeter aslanım yeter. Bu kadar performans yeter. Bence yeter yani. Çünkü kuşun içinden kaldırdı kuşu da, yordu kuşu. Kuşun içinden kuş kaldırırsan kuşu yorarsın bakın. Bunlar adam akıllı fişekler değil şimdi mesela bu yaptığı fişek. İnme fişeği bunlar. İnmeye çalışıyor kuş. Dolayısıyla <coughs> sayılır, puan yazdırır ama şu an yaptığı hareket şey yani tatsız bir fişek, tatsız. Tatsız.
Uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Uçun kuşlar uçun doğduğum yere. Burada kuşlar her baharda gelirler ama sana hasret yollarım aşkım. Sakın sen kuşlara uyma. Kuşlar, sen kuşları boş ver evler. Sana hasret yollarım aşkım. Sakın sen kuşlara uyma. Kuşlar, sen kuşları boş ver evler. Üstüme doğru geliyor bak. Bak tele girecekti az kala. Az kala tele girecekti. Tam bir performans yap bize. İnişte, finalde yap yeter bize aslan. Gösterdiklerim bize kafi. Bana kafi. Bakın tele hep sıyırıp geçiyor. Yapma. Kuşlar, sen kuşları boş ver evler. Sana hasret yollarım aşkım. Ey maşallah be. Ey. Bit. Hadi in, tamam yeter. Vallahi yeter, billahi yeter. Hedefin tam ortasına in. Ölçerek in. Bizi mutlu et. Mutluluktan öldür bizi hadi. Hadi oğlum hadi. İlhan abinin aslanı hadi. İndi mi arkadaşlar? Hedefin tam ortasına indi mi? Oldu mu? Uyar mı bu size? Maşallah diyelim. Nazar değmesin kuşumuza. Aslan kuşumuza. Bakın. Eke kanatlarında yeni uçuşu arkadaşlar bu kuşun. Kaç dakika devirdi? 20 dakika devirdi ama dediğim gibi kuşun içinden kaldırdık. Kuşun içinden kaldırmasaydık üstüne bir 10 dakika daha koyun kuşa zaman vermedik. Hemen performans istedik. İnşallah beğenmişsinizdir.
Beğenin arkadaşlar lütfen. Beğenmekle eliniz yorulmaz. Videomuzu beğenelim. Çok güzel bize görüntüler yakalattı. Başlar çıkarttı. Temiz başlar çıkarttı kuşumuz. Dediğim gibi güzel kuş, soylu kuş beslemek isteyenler Facebook'tan İlhan Köseoğlu abime ulaşabilir. Hep hayallerin peşinde koştunuz. Hep hayallerle yordunuz kendinizi. Alın muayyer bir kan, muayyer bir soy, muayyer bir kuş. Daha ne olsun arkadaşlar? Bana keyif veriyor yani. Bana keyif veriyor. İnşallah siz de keyif almışsınızdır.